Evet abicim, seni istediğin yere getirdim. Aynen istediğin gibi. Burası. Buyur abicim. Eyvallah birader, sağ ol. Haydi sana hayırlı işler. Vay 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 benim kardeşim vay. Plakasını da bile değiştirmiş. Beyaz Gülüm'ün plakasıyla aynı yapmış. F C bin dokuz yüz seksen üç yapmış. Vay şu renge bak, şu güzelliğe bak ya. Ya sen ne yaptın Osman'ım, ne yaptın kardeşim ya. Eline koluna sağlık. Allah'ım ya. Diyecek bir şey bulamıyorum ya. Şurayı da şöyle sildik mi? Heh. Nasıl olmuş lan Franklin? Beğendin mi kardeşim? Beğenmez miyim kanka ya? Ne kadar güzel olmuş. Eline koluna sağlık. Ne demek Franklin'cim? Sen yeter ki şu yarışı kazan. O laleye haddini bildir. Ben kaçıyorum. Bütün gece bununla uğraştım. Çok yorgunum. Sonra konuşuruz, tamam mı? Hadi bay bay. Aa, arabada yordu be. Vallahi billahi. Gideyim de biraz uyuyayım bari. Allah'ım çok güzel ya. Çok güzel. Diyecek bir şey bulamıyorum şu an. Şu sese bak be. Bak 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 bak. Of. Oğlum Tanju sen bittin lan. Bittin sen. Hele bir ara. Hele bir ara. Şimdi görüşeceğiz oğlum. Görüşeceğiz. Aha. Mesaj geldi. Demek şehir dışındaki yolda ha. Tamam. Bittin oğlum. <clears throat> Sen bittin. Evet bayanlar baylar. Bugün bir eziğin ne kadar daha ezik olabileceğini görmek için buraya toplandık. Birazdan buraya bir ezik gelecek ve mağlubiyetini kabul edecek. Çünkü onu elinden her şeyini alacağım ve aldım. Çünkü buraya fakirlerin lordu, dingillerin dingili, ezik bir adam gelecek. Çünkü benimle yarışabileceğini zannetti ama elinde bir arabası bile yok. Ah.
Bakın, görüyor musunuz? Gelemiyor bile buraya, gelemiyor. Çünkü buraya gelebilmesi için bile bir araba yok. Anca taksi falan tutarsa öyle gelir. <laughs> Zaten bu yüzden şehir dışındaki bir yeriz. Geldim Tanju, geldim. Selamun aleyküm Tanju'cum. Eh geldim, hadi yarışalım. Ben A- a- ama nasıl? Bu, bu araba. Benim böyle bir araba yoktu. Evet yoktu. Ama artık var. A, a, ama olmaması gerekiyordu. Senin arabasız olman gerekiyordu. Ya Tanju'cum, demek ki neymiş? Böyle artist artist konuşmakla olmuyormuş değil mi canım? Beni bu kadar insanın önünde çağırdın. Şimdi ne oldu? Yarışıyor muyuz? Yarışmıyor muyuz? Ta- tamam yarışıyoruz. Oğlum adam arabayla gelmiş. Bir de üstüne Supra'yla gelmiş lan. Oğlum Camaro, sana güveniyorum. Yüzümü kara çıkartma. Bu herifin elinden her şeyini almam lazım. Her şeyini. Ya Tanju Efendi. Böyle artist artist konuşursan sonu böyle olur işte. Sen daha dur. Hele şu yarış bir bitsin. Sen sonra alırım. Söyle bakalım Tanju Efendi. Nereye kadar yarışıyoruz? İlerideki restoranın önünde biter. Eyvallah. Haydi bakalım. Yürü yürü, önden yürü. <laughs> Allah sana. Demek sen benim arabalarımı çalarsın ha. Arabamı beyaz gülümü yaparsın ha. Seninle görüşeceğiz oğlum Tanju. Seninle görüşeceğiz. Toyota Supra'nın gücünü gör de aklın başına gelsin. Önce arabamla sonra yumruklarımla döveceğim seni. Beyaz gülme yaptıklarının hesabını vereceksin oğlum. Vereceksin. Elimden kolay kurtulamayacaksın bu sefer. Geçen sefer basit bir yarıştı ama bu sefer öyle olmayacak. Bu sefer öyle olmayacak. Ee, neredesin? Artistlik yapıyordun ha? Ya Tanju Efendi. Adamı böyle mındar ederler.
Ve ben kazandım. Ulan yine kaybettim, yine kaybettim. Ben bu herife yarış kaybetmekten bıktım artık ya. Ulan, ulan var ya. İn lan aşağı, İn. Hileci herif. Ne yaptın da kazandın lan gene? Her seferinde sen kazanıyorsun. İn lan aşağı. Gel lan buraya. Yine yaptın değil mi lan? Ulan sen zaten benim canımı sıkıyordun. Bir de şimdi bana hile mi yapıyorsun diyorsun lan. Lan sen kimsin lan benim arabamı çalıyorsun ha? Sen kimsin benim evimi gelip arabamı yakıyorsun lan? Köpek ha? Kimsin lan? Kimsin lan sen? Şerefsiz. Bir daha benim karşıma çıkma. Bu sefer gebertirim Tanju. Gebertirim. Neymiş? Hileymiş. Sen benim arabalarımı çaldın lan köpek. Ne hilesinden bahsediyorsun? Neyse. Bunları birbirine bağlayayım da arabalarımı alıp götüreyim. Yarışın başladığı yerden de Zentorno'yu alırız sonra. Heh. Bir daha benim karşıma çık bak ne oluyor. Ah! Ne vurdun lan öyle hayvan gibi? Ah, oğlum görüşeceğiz lan seninle. Bitmedi lan burada bu iş. Bitmedi. Belalın olacağım lan senin. Her yerde karşına çıkacağım lan. Hala konuşuyor ya. Bekle lan, geliyorum oraya, bekle. Allah. Kaç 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 kaç. Tamam demedim bir şey, tamam. Ulan görüşeceğiz lan seninle. Görüşeceğiz. İşte öyle koşarak kaçarsın. Evet, her şey yerli yerinde. En sonunda tekrardan toparladım. Arabalarım yerinde. Tek eksiğimiz beyaz gülüm. Ama artık onun yerine de bir tane Supram var. Yapacak bir şey yok. Ne kadar üzülsem de elimden bir şey gelmiyor. Çünkü Hakkı Usta arabamın bir daha tamir olamayacağını söyledi. O yüzden yapabileceğimiz bir şey yok. Maalesef. Neyse. Ben de gideyim de bir Hakkı Usta'nın beyaz gülümü göreyim bari. Ziyaret edeyim, hem yarışta olanları anlatırım. Nasıl ağzını burnunu kırdım o şerefsizin ona, onu anlatırım. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi bugün başımıza gelmeyen kalmadı. Hepsi ve daha fazlası diğer videolarda gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.